Bir zamanlar yemyeşil bir ormanın derinliklerinde küçük ama cesur bir kurbağa yaşardı. Adı Minik Kurbağa'ydı. Minik Kurbağa her gün ormanın farklı köşelerinde maceralara atılır, yeni yerler keşfetmeyi çok severdi. Ancak bir gün ormandaki Bilge Baykuş'tan büyüleyici bir hikaye duydu. Bilge Baykuş, ormanın en derinlerinde saklı, sadece hayal gücüyle ulaşılabilecek bir yerden, sihirli gölden bahsediyordu. Gölün suları ay ışığı kadar parlak ve büyüleyiciydi. Bu göle ulaşanlar hayal güçlerinin sınırlarını keşfeder ve ormandaki diğer tüm canlılardan daha bilge olurlardı. Minik kurbağa bu hikayeyi duyduğunda içi büyük bir merakla doldu ve gölü bulmaya karar verdi. Hemen yola koyuldu. Yolculuğun başında minik kurbağa birçok engelle karşılaştı. Önüne çıkan ilk engel dev bir taş duvardı. Bu taş duvar o kadar yüksekti ki minik kurbağa nasıl geçeceğini bilemedi. Ancak Bilge Baykuş'un söylediklerini hatırladı. Hayal gücünü kullan. Minik kurbağa gözlerini kapatıp duvarın bir merdiven haline geldiğini hayal etti. Gözlerini açtığında gerçekten de bir merdiven oradaydı. Heyecanla merdiveni tırmandı ve duvarı aştı. Yolculuk devam ederken minik kurbağa bir nehrin kenarına geldi. Nehir o kadar geniş ve hızlı akıyordu ki karşıya geçmek imkansız gibi görünüyordu. Minik kurbağa bir an durup düşündü. "Hayal gücüm bana yardım eder," diye mırıldandı. Gözlerini kapatıp nehrin üzerinde uçan büyük, renkli bir kelebek hayal etti. Kelebek öyle büyüktü ki onun kanatlarına tutunarak karşıya geçebilirdi. Gözlerini açtığında dev kelebek onun önünde uçuyordu. Minik kurbağa kelebeğin sırtına atladı ve nehrin üzerinden geçip diğer kıyıya ulaştı. Yoluna devam eden minik kurbağa ormanın en karanlık ve en korkutucu yerine geldi. Karanlık o kadar yoğundu ki göz gözü görmüyordu. Rüzgar uğuldayarak ağaçların dallarını savuruyor, korkutucu sesler her yandan yankılanıyordu. Ancak minik kurbağa korkmadı. Hayal gücünü yeniden devreye sokarak gölgeleri neşeli renkli ışıklara dönüştürdü. Bir anda orman aydınlandı ve korkunç sesler yerini kuş cıvıltılarına bıraktı. Ormanın içi sanki büyülü bir festival alanına dönüşmüştü. Her yerden renkli ışıklar, parlayan çiçekler ve gülücükler saçan kelebekler ortaya çıktı. Sonunda minik kurbağa sihirli gölün olduğu yere geldi. Ancak göl gözükmüyordu. Etrafına bakındı ama suyun izine bile rastlayamadı. Tam umutsuzluğa kapılacakken Bilge Baykuş'un son sözlerini hatırladı. "Sihirli göle ancak hayal gücüyle ulaşabilirsin."
Minik kurbağa, gölü bulmak için hayal gücünü kullanarak gölü hayal etmeye başladı. Gözlerinin önünde berrak suları, üzerinde altın renkli nilüferler, gökyüzüne uzanan büyülü ışıklar canlandı. Kalbi hayalin gücüyle hızla çarpmaya başladı ve gözlerini açtığında işte oradaydı. Sihirli göl bütün ihtişamıyla önünde duruyordu. Gölün suları ay ışığından daha parlak ve büyüleyici bir şekilde parlıyordu. Minik kurbağa gölün kenarına oturdu ve uzun süre hayranlıkla izledi. Ancak bu gölün sadece bir yansıma değil, kendi içindeki hayal gücünün bir ürünü olduğunu biliyordu. Artık biliyordu ki en büyük güç hayal gücündeydi. Bu güçle hayatında karşısına çıkan her türlü zorluğu aşabilecekti. Minik kurbağa gölün kenarındaki bir nilüferin üzerine oturdu ve hayal gücünün onu daha ne kadar uzağa götürebileceğini düşündü. Gölün etrafında uçuşan kelebekler, suyun yüzeyinde oynayan ışık hüzmeleri ve ona eşlik eden rüzgarın melodisi minik kurbağaya bu yolculuğun sadece bir başlangıç olduğunu hissettirdi. O günden sonra minik kurbağa hayal gücünü kullanarak ormanda pek çok macera yaşadı ve sihirli gölün hikayesini tüm ormana anlattı. Ormandaki tüm hayvanlar hayal gücünün önemini ve gücünü öğrendiler. Herkes hayal gücünün sadece hayal kurmak olmadığını, aslında kendi dünyalarını şekillendirmenin en güçlü yolu olduğunu anladı. Ve böylece minik kurbağa hayal gücünün ne kadar büyülü bir şey olduğunu keşfetti ve hayatını bu büyüyle dolu maceralarla geçirdi. Sihirli göl ise minik kurbağanın yüreğinde hayal gücünün ve yaratıcılığın simgesi olarak sonsuza dek parlamaya devam etti.